Sevgili TV8 izleyenlere 8'de Sağlık son hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz anti-aging uzmanı Doktor Hakkı Kumuşoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Teşekkürler.
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz.
Bizler deyiz.
Çok güzel bugün konumuz.
Evet, kesinlikle.
Güzel sorularımız ve çok önemli bilgiler edineceğiz belli. Hemen ilk sorumu soruyorum. Kişiye özel tıp deyince ne anlamalıyız? Bildiğimiz tıbbı yaklaşımlardan farkı nedir hocam?
Yani tabii kişiye özel tıp aslında tıbbın kendisi o kadar yeni de bir kavram olmasa gerek. Ta 2500 yıl önce Hipokrat hastalık yoktur hasta vardır derken esasında hepimiz birbirimizden farklı dış görünümlerdeyiz. Hepimizin biyolojileri farklı, metabolizması farklı işliyor, genler olarak farklıyız. Dolayısıyla da bu hastaların aslında hastalık belirtileri de bu hastalığa tedavi yaklaşımlarının da farklı olması gerektiğini o zamandan söylemiş. Ama fark nereden çıkıyor? Bugün bulunduğumuz noktada teknolojik olarak da bilgi olarak da yetenek ve imkanlarımız çok arttı. Dolayısıyla bu işi olması gerektiği gibi yapmaya çok yeni, yani geçtiğimiz 5-10 yıl içinde başladık. Neticede sağlık ekonomisiyle ilgilenenler de bununla ilgilenmeye başladı. Çünkü siz bir kişiyi hastalanmadan önce risk ve yatkınlıklarını bilir ve önceden tedbirler alırsanız o kişiye özel ya da o kişiye kullanması gerektiği zaman ilaçlarını ona etki edecek çeşidi bulup uygun dozda verirseniz yan etkilerinden kurtulursunuz. Tedavi etkinliği çok artmış olur. Bunların hepsinin maliyeti de hastayı hastanede tedavi etmekten daha ucuza gelir. Dolayısıyla bu yani hem sosyal boyutu olan, hem ekonomik boyutu olan, hem medikal boyutu bakımından iyi bir kavram. Uzun söyleyecek olursak aslında bizim yaptığımız iş kişiye özel, bütüncül, kanıta dayalı, önleyici ve yenileyici tıbbi uygulama diyebiliriz buna.
Tedavi, uygulamalar.
Ben sevdiğim için bu kişiye özel tıp şemsiyesi altında toplamayı tercih ediyorum kavramı. Şey bu yani aslında bildiğimiz şeylerden farklı değil çok.
Peki hocam, bağırsak sağlığı neden bu kadar önemli?
Bu tabii özellikle son yıllarda daha çok gündeme geliyor. Yine bu son zamanlardaki teknolojiyle artan imkanlarımızla biz bu bağırsakları keşfetmeye başladık daha çok. Yine bu kadim bilgilere göre bilinen bir şeydi ama şimdi biz vücudumuzda yaşayan trilyonlarca bakteri, aşağı yukarı 10-12 tane büyük bakteri sülalesi diyelim.
Bunların ve bizimle birlikte yaşayan bize katkıları olan bağışıklık sistemimizin güçlendirmesi, bir takım hayati vitaminlerin B vitamini, K vitamini gibi sentezlerinde rol oynaması, bizim toksik maddelerimizin atıldığı organ olması ve onların tekrar kana karışmasının önlenmesi bir takım bağırsak bariyeri dediğimiz bariyerlerle bunu bu kadar önemli kılıyor. Bunun önemini değiştiren şey çevre koşulları, beslenmedeki farklılıklar eskiye göre, daha doğrusu tedarik edebildiğimiz ürünlerin farklılaşması. Bunlar bu florayı, mikrobiyota dediğimiz bu florayı etkiliyor ve birçok hastalıkların kök nedenini oluşturuyor. Bunlar arasında hiç bağırsakla ilgisi olmayan hastalıklar var. Yani evet, bu kolitlerden, iltihabi bağırsak hastalıklarının vesaire nedeni bu bağırsaklardaki bakterilerin çeşit ve sayı olarak istenmeyen durumda olması diyebiliriz. Ama onun dışında da bir kere bu içerideki bakterilerin oransal bozukluklarından dolayı bağırsak duvarı geçirgenliğini kaybederse, ondan sonra kana tekrar karışan bu maddeler bu defa gidip kan-beyin bariyeri dediğimiz ikinci bir çok önemli koruma mekanizmasını da bozabiliyor. Ve bu defa hiç tahmin etmediğiniz bağırsakla ilgisi olmayan birçok nörolojik hastalıkların, otoimmün hastalıkların da esas sebebi oluyor. Yani bunlar arasında sayacak olursak Hashimoto tiroiditi, fibromiyaljiler, migren, ayrıca stres hormonlarının salgılanmasını etkilediği için strese bağlı bir takım hastalıklar, insülin direnciyle ilgili ayarlama rolünü kaybetmesiyle birlikte tip 2 diyabet, ondan sonra kardiyovasküler hastalıklar, yani gitmediği nokta yok. O yüzden de bu bizim için çok önemli. Özellikle bugünlerde bunu tanıyabilecek durumda olduğumuz için de.
Evet. Peki hocam, yani herkesin kendisine özel bir bağırsak florası mı var, parmak izi gibi?
Evet ama parmak izinden farkı parmak izi kalıcı, değişmiyor. Bu değişiyor.
Değişim.
Ama şöyle diyebiliriz, aslında doğumdan itibaren başlıyor. Hatta bir kısım diyor ki gebelik kaldığı andan itibaren, yani amniyon sıvısını da yuttuğu vesaire için gebe kaldığından itibaren başlıyor bu flora oluşmaya. Hatta ilk 1000 günlük gebelikten sonraki emzirme vesaire dönemi sonuna kadarki döneme de core flora deniyor. Yani bu çocuk hayata bu core flora ile atılıyor. Tabii şey çok önemli. Yani biz sorguluyoruz her zaman ilk konuştuğumuzda. Vajinal yolla mı doğmuş, sezeryanla mı doğmuş? Anne sütünü ne kadar emmiş vesaire, bunlar çok etkiliyor. Çok anlamlı buradan çıkan bilgiler. Yine de sonradan yaşam tarzı, nerede yaşadı, nasıl beslendi, sonraki hayatındaki alışkanlıkları, daha çok yediği şeyler ve bunları nereden tedarik ettiği, bunların hepsi sonuçta geldiğiniz noktada florayı etkiliyor. Tedaviyle değişebiliyor, tekrar bozulabiliyor. Yani yönetmesi zor bir sistem. Ama işte şimdi çok net görebiliyoruz. Neleri doğru yapmamız gerektiğini biliyoruz ve eğer bu alışkanlıklarına ve doğru beslenmeyle birlikte örtüşerek hayatını bundan sonrasını planlamayı becerebilirse kişi, o zaman hayat boyu çok rahat edip bir sürü başka hastalıkların önlemesi için yapacağı tek şey haline geliyor.
Evet.
Bu kadar da kıymetli o yüzden bu konuyu bilmek ve bunu yönetmek.
Peki hocam, nasıl koruyacağız sağlıklı bir şekilde sindirim sistemimizi?
Ya öncelikle dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bazı besin maddeleri, özellikle de eskisi gibi olmayan besin maddeleri. Mesela şeker, özellikle de nişasta bazlı şekerlerden kesinlikle uzak durmak lazım. Bu bakteriler, faydalı bakteriler bile bundan beslenerek sayılarını çok arttırıyorlar ve bize zararlı bir hale gelebiliyorlar. Yine patojen bakterilerin, mayaların, mantarların üremesine sebep oluyor hatalı beslenme. Yine kimyasal ve toksik maddelerin nereden kaynaklanacağını bilmek ve bunlardan korunmak lazım. İlle bunları ağız yoluyla almamız da şart değil. Yani işte oda kokuları eğer içerisinde bir takım kimyasallar içeriyorsa, ağır metaller, yediklerimizden işte derin su balıkları tutulduğu denize göre ağır metalin esas kaynağı olabilir. İçtiğimiz suda, kullandığımız yemeklerde kapkacak vesaire. Bunların hepsi aslında birer şey kaynağı, zararlı, toksik madde, element ve kimyasalların kaynağı.
Zararlı var.
Bunların nasıl kaçınacağımızı bilmemizde büyük bir fayda var. En önemlisi de eğer bir rahatsızlık, bir değişiklik hissediyorsak ya da bunlarda güvence altına alamıyorsak sağlıklı bir şekilde bunu götürmeyi, o zaman mutlaka bir hekime danışmak lazım. Küçük belirtileri bile sormak lazım. O zaman bir takım basitten başlayarak sofistike bir takım analizlerle bunları tespit edip sonra bunlardan arındırma, detoks dediğimiz yöntemler kullanılarak kurtarmak gene de mümkün.
Evet. Peki hocam, kişiye özel beslenmede hangi verilere dikkate almalıyız?
Şimdi kişiye özel tıpta biz zaten bir hastanın önce genetik mirasını, o anki metabolik durumunu ve yaşam tarzı, alışkanlıklar, yaşadığı yer, maruziyetler, yaptığı iş mesleği vesaire hepsini göz önüne alarak bir yaklaşım sergiliyoruz. Kişiye özel beslenme programını oluştururken de yapılması gereken aynen bu. Yani siz o kişinin başlangıçta <clears throat> eğer Besin maddelerini sindirmekle ilgili enzimlerinin seviyesini, yani kan biyokimyası ile elde edebileceğimiz, onun genlerindeki özelliklerden dolayı karbonhidratlardan mı, yağdan mı daha çok kilo aldığını vesaire biliyorsanız, beslenme alışkanlıklarını biliyorsanız, gıda alerjisi ve intoleranslarını eğer biliyorsanız, bunların hepsini bir araya getirerek ona özel bir program oluşturabiliyorsunuz. Bunun için şeyler de var. Biz yurt dışı bir programı uyguluyoruz. Bütün bu verileri girdikten sonra o kişinin yemesi gereken ve yememesi gerekenler ve gramajlarıyla ona özel bir program ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla metabolizmasını sağlıklı hale getirmek için, fazla kilosu varsa da bunu vermek için kişiye özel bir beslenme programına çok ihtiyaç var. Biz de bunu uyguluyoruz.
Evet. Peki hocam, bu sadece sağlıklı beslenmek için mi uygulanmalı yoksa kilo vermek için de uygulanmalı mı?
Evet, dediğim gibi her ikisi için de.
Her ikisi için de değil mi?
Ama burada amaç kilonun rakamsal boyutu değil, kilonun nereden gittiği. Metabolik sendrom dediğimiz birçok sonraki hastalıklara, diyabet, kardiyovasküler hastalıklar vesaire sebep olabilen işte göbek çevresi genişliği ise bu kriterlerden bir tanesi. Demek ki yağdan gitmesi ve belde incelme sağlaması gerekir programın. Bunun kilo olarak karşılığı o kadar şeye yansımayabilir. Yani amaç hedef kilo değil, hedef metabolizmayı sağlıklı hale getirme.
Sağlıklı hale
Siz eğer metabolizmanızı doğru beslenmeyle, iyi bir uykuyla ve stresten arındırılmış olarak sağlıklı hale getirirseniz vücut kas ve yağ oranını kemik yapısı ağırlığına göre en ideal kilosunu bulacaktır, yakalayacaktır zaten.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun hocam, teşekkür ederiz.
Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, TV8 ekranlarında 8'de Sağlık'ta konuğumuz anti-aging uzmanı Doktor Hakkı Kumuşoğlu'ydu. Kendisiyle özel tıp üzerine, kişiye özel tıp üzerine, bağırsak florası ile ilgili daha birçok şeyi sorduk. Harika cevaplar aldık. Bizden ayrılmayın.
Bizimle kalın.